Varda Yaylası'ndayız. Bugün 22 Ağustos 2021. Şimdi köye döneceğiz. Başköy'e. Hava kararmak üzere. Şurada bir akrabamız iş makinesinin olduğu yerde iş makinesiyle beton dökülüyor. Şimdi ustaları bekliyoruz. Beton bitti şimdi. Yola çıkacağız. Hava mübarek. Açıyor, açıyor. Olsun be, bu haliyle de güzel. Yine eski günleri biraz hatırladık ya. Yani geldik sabah, döndük akşam. Ama yine hatıralar hafızamızda canlandı.